Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Hatırlarsınız bundan yaklaşık bir hafta kadar önce Torq Nutrition'ın güzel bir kutu açılım videosunu yapmıştım. O videoda bu arada kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada en baba, en kral ürünü en sona saklayacağım demiştim ve size yaklaşık 3 kiloluk Mass Gainer'ı göstermiştim. Bu videoda Mass Gainer'ı daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Konu başlıklarım var. Bunlardan bahsetmem gerekirse Gainer ne işe yarar? Bize katkıları nelerdir? Bundan bahsedeceğiz ilk maddemiz. İkincisi de besin değerleri, kullandığım üründe inceleyeceğiz sizlerle birlikte en detaylısına kadar. Ondan sonra servis başı maliyetini hesaplayacağız sizlerle birlikte. Ve ben ne kadar kullanıyorum, ne zaman kullanıyorum, sabah mı, öğle mi, akşam mı, nasıl kullanılır Gainer, bundan bahsedeceğiz. Ondan sonra fiyatına değen bir ürün mü, bundan bahsedeceğiz. Bu da çok önemli. Çünkü bizim için en önemlisi fiyat performans. İyi bir fiyata gerçekten işe yarayan düzgün bir supplement edinebilmek. En başlıca işimiz bu. Ondan sonra tabii ki de siz değerli takipçilerimizi Mesut hiç unutur mu? Tabii ki de unutmaz. Torq Nutrition'da bunu yanlış yapanlar var. Arkadaşlar indirim kodumuzun geçerli olması için oturum açmanız gerekiyor sayfada. Gmail'inizde oturum açtıktan sonra tüm ürünlerde geçerli Mesut 5 indirim koduyla güzel alışveriş yapabilirsiniz. Burada hesaplama yapacağımız zaman indirim kodunu dahil edeceğim. İndirim kodu görmüş olduğunuz gibi üründen yaklaşık bir 43 lira 50 kuruş bir indirim yapıyor ki gerçekten güzel bir indirim bu da. Yani indirimli fiyatını servis başına maliyeti diye hesaplayacağız. Onu da aklınızda bulunmasını söyleyebilirim. Evet, videomuza hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. O zaman konuğumuzu sahneye davet ediyoruz. Evet, defterimi de burada kapatıyorum. Evet, karşınızda arkadaşlar Torq Nutrition'ın Mass Gainer'ı. Şimdi Gainer ne işe yarar? Bu ürün bize ne sunuyor? Hemen bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Gainer bildiğiniz şekilde açmak gerekirse karbonhidrat tozudur arkadaşlar. Bizim kaslarımızın gelişmesinde proteinler kadar karbonhidratların da bir önemi vardır. Şimdi siz iyi bir antrenman yaptığınızda kas lifleriniz parçalanıyor. Evet. Bunları onarmak için protein gerekli, en önemlisi. Bu şey burada doğru. Ama daha antrenmanınızı iyi çıkarmanız, size o enerjiyi sağlayacak şey karbonhidrattır arkadaşlar. O kaslarınızda daha doluluk gösterecek şey de kesinlikle karbonhidrattır. Ama bu karbonhidratın asıl nokta iyi bir yerden gelmesi, yani kaliteli bir karbonhidrat kaynağından gelmesi çok daha önemli bizim için. Ve bu ürün size bunu sunuyor arkadaşlar. Gelelim kilit noktaya arkadaşlar. Besin değerleri. Hadi bakalım sizlerle birlikte inceleyelim hemen.
Ürünümüz 15 servis. Bir servisi 3 ölçeğe denk geliyor arkadaşlar. Onun dışında hemen anlatmak gerekirse totalde bize tek serviste karşılayacağı besin değerleri 817 kalori arkadaşlar. Ondan sonra 161 gram karbonhidrat içeriyor. Aynı zamanda 26.5 gram protein. Kesinlikle önemli. Yani gainer alıyorsunuz ama size neredeyse bir protein tozu kadar bir protein sağlıyor. Onun dışında 5.6 gram BCA'sı var. Ondan sonra 1.5 gram, yani 200 mg kreatin monohidrat da içeren bir ürün. Tabi detaylı amino asit profilinde şu an yana koydum. Oradan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda sitesinde de detaylı şekilde yazıyor ürünün içerikleri. Besin değerlerini de bu şekilde özetledikten sonra arkadaşlar gelelim yani önemli bir noktadan birine. Bize servis başı maliyeti. Ben nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Yani bir servisi 3 ölçek demiştim. Ben şu anlık 2 ölçek şeklinde kullanıyorum. Birazcık daha uzun vadeli ürün beni götürsün diye. Onun dışında hadi bakalım hesaplayalım arkadaşlar. Biraz bir matematik yaptım burada. Evet. Hocamız derdi matematik hayatın her alanında var. O zaman biz de derdik hani dersten sonra ne işimize yarayacak? <laughs> Ve Gainer incelerken matematik hayatımıza girmiş oldu. Hemen anlatalım arkadaşlar. Ürün indirimsiz şekilde 870 TL ama indirim kodu Mesut 5'i kullandıktan sonra bize 43 lira 50 kuruş bir indirim sağlıyor. Totalde 825 lira 50 kuruş bir maliyetimiz oluyor ürünü aldığımızda. Şimdi bu ürün 15 servis arkadaşlar. Yani 825 lira fiyatını 15'e bölüyorum. Bize 55 TL günlük, yani 3 ölçek şeyini veriyor. Fiyatını veriyor. Ölçek başına hesaplayacaktık. Bu şekilde yola çıktık. Bu yüzden 55'i bir daha bir 3'e bölüyorum. Günlük 3 ölçek kullanacağım için. Tek bir ölçek, yani tek bir shake'lik bana 18 lira gibi çok cüzi bir fiyata mal oluyor gerçekten. Hani kesinlikle fiyat performans olarak 10 numara bir ürün diyebilirim ki aldığım bir hafta boyunca videoyu birazcık beklettim ki bir hafta boyunca ben de kullanayım, size güzel bir geri dönüşümü alayım. Hani sindirim sorunları yaptığımı ben de ondan sonra içerisinde nasıl diyeyim şeker, sonuçta bazı şeyleri görüyoruz, ürünleri görüyoruz. Karbonhidrat mı? Şekeri dayayalım hemen. Böyle çok düşünen var. Ama bu ürün size gerçekten kaliteli bir karbonhidrat sunuyor. Videonun başında da dediğim gibi. Aynı zamanda şeker miktarı da başta söylediğim gibi çok da uygun, tüketilebilir bir şekilde. Tabii tadım testi de yapacağız şimdi. Antrenmandan geldim, bilerek video başına geçtim. Bir shake içelim sizlerle birlikte. Servis başı maliyet bu şekilde demiş oldum. 2 servis kullanıyorum ben. Ne zaman kullanıyorum? Evet, bu da önemli bir soru. Sabah kahvaltısından hemen sonra bir ölçeği yapıyorum. Bir de antrenmana akşam yapacaksam antrenmandan böyle bir yarım saat kadar önce içiyorum. Hani bazen değişiyor, antrenman sonrası da içebiliyorum. O çok bir önemi yok ama sabah kahvaltısından sonra içmek Daha böyle düzenli yaptığım bir <laughs> aktivite. İndirim kodumuzdan da bahsettik. Burada sorularımız aslında ufaktan cevaplamış olduk çoğu soruyu. Hemen sizlerle birlikte bir shake yapalım. Şimdi Gainer daha rahat içilebilsin diye protein tozuna göre aroması birazcık daha hafif oluyor. O yüzden suyu normal protein yapar gibi 200-250 mililitre değil de biraz daha az koyuyorum ben genelde suyu. Şu anlık bir 200 yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de hediye olarak ürün aldığınızda yanında shaker'da seçebiliyorsunuz. Onun dışında tekli protein indirimleri, tekli protein hediyeleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Ama bana kalırsa shaker'ınız yoksa shaker tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bir ölçeği var. Kokusuna gerçekten diyebileceğim bir şey yok. 10 numara kokusu var. Kokudan geçti. Sıra. Çok önemli detaydan biri suda karışması, topaklanma yapıp yapmaması. Bilerek öyle fazla karıştırmayacağım ki suda, hatta bakın ben daha karıştırmama rağmen kendi başına suda çözülmeye başladı. Yaklaşık bir 10 saniye kadar bir karıştırma sürecimiz var. Tamam, daha karıştırmıyorum. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Herhangi bir topaklanmaya dair hiçbir şey yok arkadaşlar. Bundan da geçti. Sırada geldik en güzel zamana, tadım testi. O zaman afiyet olsun bakalım. Hafif, güzel çikolata aroması var. Ağır değil. Yani Gainer'ın zaten başlıca dikkat edilmesi gereken bir madde bu. Aromasının çok ağır olmaması ki her gün 3 ölçek kullanacağız yani genel olarak. 3-2 ve ölçekleri protein ölçeğinin neredeyse 2 katı. O yüzden bizi baymayan bir aroma olması en önemlisi. Tabii benim aroma konusunda diğer seçenekleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Benim favorim çikolata geldi. Öyle devam ediyor. Protein tozunda ise beyaz çikolata. Gerçekten çok iyi. Evet millet, video ufaktan bu şekildeydi. Daha güzel videolar inşallah karşınızda olacak en kısa zamanda. Sözüm söz. Onun dışında aklınıza takılan, yani burada illaki belki unuttuğum soru varsa eğer yorumlarda yazmaktan hiç çekinmeyin. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sporla kalın.